Gel.
Kenan Bey odasında sizi bekliyor Ali Bey.
Tamam.
Gel.
Beni çağırmışsınız Kenan Bey, buyurun.
Ben size dün ne dedim Ali Bey? Odamda bekliyorum demedim mi size?
Dediniz. Ben de gelmek üzereydim. Buyurun.
Oturun.
Yok, böyle iyiyim. Buyurun.
Siz bilirsiniz Ali Bey. Sizin için az şey yapmadım. Hatta hiçlikten var ettim diyebilirim. Ama siz buna karşılık hiç de vefalı davranmadınız. Destek olacağınıza köstek oldunuz. Üstelik size en fazla ihtiyaç duyduğum anda. Ekmek yediğiniz kaba tükürdünüz. Dün bana yaptığınız terbiyesizlikten sonra artık holdingde çalışamazsınız. Senin yüzünü bile görmek istemiyorum Ali Kaptan. Kovuldun. Gözüm görmesin seni. Sağır mısın? Kovuldun dedim. Ne gülüyorsun be?
Sen beni kovamazsın Kenan Bey. Beni kovamazsın Kenan Çetin.
Ne diyorsun sen be? Aklını mı kaçırdın? Kovuldun diyorum, kovuldun.
Şimdi otursam iyi olacak galiba. Şu bizim gemiler var ya. Petrol taşıyan gemiler hani.
Ee, ne olmuş?
O gemilerin bütün faaliyetlerini içeren raporların olduğu dosya bende.
O dosyalar sende olamaz.
Gerçekten bende.
Dosyaları çaldın mı? He? Dosyaları mı çaldın ha?
O dosyaların bende olması gerekirdi. O gemilerden ben sorumluyum. Neden çekmecende saklıyorsun? Neden? Ha? Korktuğun ne? Korktuğun ne?
O dosyaları hemen bana getireceksin. Hemen. Yoksa... Yoksa seni polise şikayet ederim.
Tamam, şikayet et. Beni polise şikayet et. O zaman ben de dosyayı polise veririm. Sen de korktuğun neyse gider polise anlatırsın. Ha?
Bak, bu gemilerin başındaki adam sensin. Tamam mı? Eğer bir pislik varsa tam göbeğindesin. Polisten korkması gereken sensin.
Ne haltlar çeviriyorsun sen? Ha? Nasıl bir pisliğin içindesin Kenan Çetin? Nasıl bir pislik? Benim polisten korktuğum falan yok. Ben kanunsuz bir şey yapmıyorum ki.
Ali Kaptan, kanunsuz ve usulsüz hiçbir şey yok. Boşuna şüpheleniyorsun.
İyi tamam. O zaman dosyaların bende kalmasının mahsuru yok. Bende kalsın. Kovuldum mu şimdi? Güzel. Bana ihtiyacınız olduğunu biliyordum. Ben odama gideyim, çalışmama devam edeyim. Müsaadenizle.
Bir dakika. Çekmecemden kişisel eşyalarımı almışsınız. Onları hemen buraya getireceksin.
Ben dosyadan başka bir şey almadım.
Oyun oynama lan benden!
Ben çekmecede dosyadan başka bir şey görmedim. Ne almış olabilirim? Bana bir fikir verebilir misiniz? Ha. Bu tatsızlığın faydası ne oldu biliyor musun bize?
Ne?
Aramızdaki gereksiz resmiyeti kaldırdık. Artık senle benle olduk. Daha samimiyiz seninle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.